La, la abi la.
Sıkıntı yok hocam.
Vallahi kusura bakma.
Bir şey yok mu?
Ya sıkışmış bu abi. Çok sıkışmış. Bırak bir bunu açmayı.
Abo.
Aldın değil mi videoyu?
Alıyorum. Abi bunu nasıl sokarsın borunun içine ya? Bu kadar süngeri nasıl sokarsın ya?
Anamızı ağlattı ya la.
Ben durumu savcılığa vereceğim. Vallahi vereceğim. Bundan sonra vereceğim. Vermeyecektim. Şunu gördükten sonra vereceğim.
Benden çekti.
Sen çekmedim.
Çek. Sıkıntı yok. Vallahi kusura bakma. Beş Vallahi.
Yok yok abi sıkıntı yok ya.
Önemli değil. Ha, bir şey yok.
Abi bunu abi, abi bunu abi, abi ölün yani.
Yok yok yok.
Bu kadar şeyin.
Şimdi öyle bir şey.
Bilerek şey yapmadım yani.
Yok abi ol Allah Allah.
Yok değil, önemli, önemli değil abi. Allah Allah.
O, Allah olur, olur mu ya <laughs> sen, sana kim ne dedi?
Adam bulacak sahibi.
Sen niye şey yapıyorsun? Sıkıntı yok, canın sağ olsun. Olur yani.
İnşallah başka yerde yok gibi. Nasıl yapalım biliyor musun? Dur sen. Şimdi bu hatta abi bakalım. Nerede benim anahtarım?